Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlerle içecek
Bugün de sizlerle birlikte
İçecek challenge oynayacağız.
çalışıyoruz.
burada kartlarımız var. Kartlardan seçeceğiz.
Numara çekip e, burada içecekleri bilmeye çalışacağız.
Hadi başlayalım. İlk önce küçükler başlasın.
Evet. Çek ablacığım.
Çekiyorum.
yedi.
Yedi.
Evet.
Yedi. Al bakalım ne? E, tahmin etmeye çalış.
Hırslı.
Ne?
Vay.
Evet.
E, Umut'un en sevdiği içeceklerden birisidir Fusti.
Evet, sıra Sema sen yap.
Sıra bende.
Ablayı.
E, karıştıralım. Şimdi çekiyorum arkadaşlar.
Küçükten büyüğe doğru sıra yapıyoruz arkadaşlar şu anda.
Evet arkadaşlar. Ee, ben bir bakayım şöyle. on sekiz geldi. İçeyim.
Alayım.
Acaba ne çıkacak?
Bu ne ya? Latte. Kahve hoca, arkadaşlar hocam diyecektim ya.
Evet, bir de arkadaşlar.
Hiç sevmem.
Boşluğa koy.
Sıra bende. Ben çekeceğim.
Ablacığım kartımı düzeltebilir miyim?
Şalgam var kızlar, acılı şalgam. Umarım Umut'a gelmez.
Aa, ne?
Ben seviyorum şarkımı.
on altı.
Ben de bayılırım ama acılısı.
on altı. on altı çıktı.
Bakalım. on.
on üç, on beş.
Sekizin dibinde.
Nerede? sekiz nerede?
sekiz.
İkinci. İkinci sıradan ikinci.
Ana. Orada. Bak bakalım. İnşallah şalgamın acılısı bana gelmez.
Ben bunu biliyorum ama ne?
Hadi.
Üç kere tadıyorsun. İkinci oldu.
Ben bunu biliyorum.
Hadi.
En son bir kere daha.
Bir dakika.
Bir daha tadamıyorsun.
Bulacağım.
Hoppa. Hadi.
Aa, şey. Bu gazoz.
Şey diye bir içecek yok.
<laughs> Bu gazoz olabilir ama.
Açalım.
Ne gazoz? Aa, ala.
<laughs> Ya siyah kolayı.
Ya.
Coca-Cola. Nasıl bilmezsin bunu? Her gün bunu içiyor.
Gazoz. Ondan iyi de gazoz yani. İnsan utanır derken.
Gazoz ne alaka? Bu ve gazoz. Teessüf ederim.
Bir an unuttum, ne yapabilirim?
Kolum ağrıdı.
Hadi hızlı biraz.
Hadi canım.
Hadi aşkım.
Dokuz.
Dokuz.
Bu mu doğru?
Dokuz sıra elindeki.
Bu mu doğru?
Tamam, doğru.
Bu mu doğru? Bu mu doğru?
Evet dokuz doğru ablacığım.
Ablacığım.
Sen de sayıları biliyorsun değil mi?
E ne ama?
İç bakalım.
Süt.
Ne?
Süt.
Bağırabilir misin biraz?
Süt.
Bak bakalım.
Bak bakalım süt mü?
Evet.
Evet.
Umut şu anda ikide iki gidiyor arkadaşlar.
Çünkü Umut gecele ne içiyor?
Süt.
Evet, o yüzden bilmek zorunda.
Daha küçük çünkü.
Evet.
Şimdi e, kartlarımızı alalım.
İki. İkiye kaç?
Umut iki, ben bir, bu
Sıfır.
Sıfır.
on dokuz. Annem nerede? Elimi.
Küçükler en büyüğü bence.
On dokuz. Göremiyorum. Arkalara bak.
beş, bir, on,
Canım ablacığım.
Ablacığının gülü.
on bir, on dört, on dokuz. Önünde.
Bayağı büyük bir kutusu var gibi duruyor ama
Görüyorsunuz. Böyle.
ben biliyorum içmeden. Beyaz bir şey.
Ayran.
Göster bir de arkadaşlarımıza.
Ayran.
Evet.
Evet. Ayran gider.
Sıra bende arkadaşlar. Evet, ben de çekiyorum.
Sıfır kesin yine sıfırsın. Üç.
on üç.
on üç. Ben bakayım hemen.
on üç ikinci sıra.
Tamam.
Bu.
Evet.
Şöyle vereyim abla.
<laughs> Ben yiyeceğim sana.
Şu an ben de ikiyim.
Portakallı meyve suyu.
Portakal mı?
Evet. Evet.
Evet.
Evet, bir oldun.
Evet.
Sıra bende.
Evet ablacığım.
bir, iki,
On iki.
on iki.
iki.
Umut on iki çıktı. Sen bana bakar mısın?
Anne nerede?
Arkalara bak, önde yok. Evet, iki, baştaki, baştaki bu tarafta Sıla'nın önünde.
Bu. Bu iki.
Evet.
Bir.
Al abla.
Bakalım neymiş.
Orada dursun baksın.
Bak bakalım orada. Bağır biraz.
Fanta.
Fanta mı?
Bakalım. <laughs> Çıkmıyor.
Dur ben.
Fanta. Fanta. Kesin Fanta.
Annem çok bağlamışım ben bunu.
Evet, Fanta.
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 İki.
Evet.
üç, bir, iki.
Sıra sende.
Semanur iki, Umut üç,
Sıra
Ben bir.
Sılanur bir.
sıra gidiyoruz bak.
Bir.
Bir, iki, üç, dört.
Anne nerede bir? Şunları biraz şöyle ortalara koyalım.
Nereden gidiyoruz?
Evet, gözüksün.
Biraz dağılsın.
Bir e, hemen e, yok, burada yok.
Aha elimdeymiş direkt belli.
Ön elindeymiş zaten.
Açsana sen onu.
Hayır görmedim. Valla arkadaşlar görmedim.
Acaba ne arkadaşlar? Şu önüne koyayım.
Hmm, çilekli yoğurt.
Hayır, böğürtlen yoğurt.
Evet, hayır.
Hayır, böğürtlen yoğurt.
Kefirmiş. Kefir hayır böyle olmaz.
Olsun, böğürtlen yoğurtmuş. Hayır, zamanı puan alamadı buradan.
Tamam.
Sıra bende.
Çok güzel.
iki, üç, bir.
Evet.
Çok güzelmiş kefir. Evet.
Kamera arkası devam edersiniz.
on dört arkadaşlar.
Evet içeceğim.
on dört.
Kartlarımız
On dört.
Başta.
azaldı.
Evet, birinci. Baştaki.
Nerede?
Baştaki.
Baştaki diyor.
Bu.
Evet.
Oh. On dört. Canım ablacığım.
Benim kardeşim.
Kayısılı meyve suyu.
Sana da meyve suyu gelir. Çıkarabilirsin.
Veya şeftali. Şeftali! <laughs>
Bilemedin.
Şeftali, şeftali, şeftali.
Çekiyorum.
Bilemedin sen, seninki
Kaldırıyoruz.
Ama tadı çok benziyor.
kaç?
on bir.
on bir önden.
Anne.
İkinci sıra arkada. Hı hı, evet.
Ah.
Göster bir de kameramız on bir olduğunu göremedim. Tamam.
Böyle.
Ay.
İnşallah şalgam çıkmaz.
Bir yudum alıyorsun Umut. İkinci, üçüncü bir şansın var. Bilebildin mi? Şalgam değil umarım oğluma. Çünkü hiç sevmiyor.
Hiç sevmez arkadaşlar.
Ne ya ablacığım? Bakayım.
Acılıyı da acısız da hiç sevmez.
Hayır hayır. Hayır hayır kutusuna bakmıyorsun. Direkt tadına.
Bir daha tadıyorsun, iki kere tadıyorsun.
Hayır, kutusuna bakmıyorsun. Bir daha bakabilirsin hadi.
Tahminin varsa söyle.
O şalgam değil yani. Kutusu ona benzemiyor.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet abi.
Arkadaşlar beğenmeden geçmeyin lütfen.
Yorum bırakın. Evet, beğenmeden geçmeyin lütfen, sizleri çok seviyoruz.
Tahminin var mı?
Meyve suyu kayısılı.
Yakında yakında yüz abone olacağız. Çok az kaldı.
Kayısılı meyve suyu diyor. Süt.
Çilekli. <laughs>
Ya Umut sen bunu en sevdiğin şey çilekli süt geldi.
Çilekli sütmüş cicim.
Bilemedim.
Niye çıktı?
Sen bildin mi?
iki, üç, bir.
Anne on, on nerede?
Bir kaldım ben.
Biraz şöyle yapar mısın?
On, e, önde. Onun önünde biraz önceki çektiğini. Başta. Başta.
Şunun önünde.
Evet. Sarı pipet.
On.
Acaba ne? Acaba ne? Bilemez.
Kefir. Çilekli kefir.
Bak bakalım.
Çünkü.
Biraz önce e, böğürtlenlisini yedim. Aynısı tadı.
İçtin.
Evet, sıra bende.
Çok güzel.
üç, üç, bir.
Bir de kaldım.
Um, Semanur üç, Umut üç, Sılanur bir.
Çak. Çak bakalım.
Dört.
Dört dört.
Ve
dört hemen ikinci sıra.
Anne nerede?
Evet.
ne oldu fıstık kıranı?
Mor, mor.
Bunlar bir. Anne sen söylersin.
Fıstık kıranı diyorum.
Şöyle biraz yapalım, annem görsün numaraları.
Dört.
Biraz önünüze çekin.
Civcivler doğru yiyemiyor. Fıstık yemez ki.
Maz.
Ne oldu?
Şöyle.
Yam kıranı.
Niğde ablacığım.
Umarım bilirsin bu sefer.
Ne oldu? Ben içebilir miyim?
Niğdeliyiz ya.
Evet. Evet.
Evet.
Ben içebilir
Niğde'de.
Bilmeseydin şok.
miyim? Ben içebilir miyim?
E, kamera
Hayır.
Bir yudum.
arkasında.
Bir yudum. Bir yudum. Midem bulanmasın ama karışmasın. Çok daha içeceğimiz var.
Arkadaşlar benim lakabım kara kız. Bunun lakabı sarı civciv. Bunun lakabı da cicik.
Cicik.
Bilin. Yorumlarda isterseniz bir şeyler.
Küçük olduğum için daha beş yaşındayım.
Kimde sıra?
Bu on dörtte, bu da on dört.
En son ben yaptım. Umut sende sıra.
Umut da sıra oğluşum. Hadi çek bakalım.
Ben on dört değil, ben on beş yaşındayım.
Siz okumayın. Umut okuyacak.
Evet, Umut dokuz.
Nerede bu?
Okula falan gitmiyor ama.
on yedi.
on yedi.
Evet. Anne nerede?
Hemen başta. Evet. Sarı pipet baştaki. Sarı baştaki.
Şu.
Evet.
O ne ya? Küçük biraz. Annem hazırladı bunları arkadaşlar.
Çikolatalı süt.
Evet, doğru bildi.
Çileği bilmezsin ama en sevdiği şey çikolata.
Arkadaşlar aslında bu içeceğimizi e, yasakta yapacaktık ama Umut Paşa'mız bir an önce yapmamız için ısrar etti. O yüzden
Sıra sende.
Evet, yasak.
yaptık.
Kara kız. <laughs>
Kara kızım ben. Ben üç. Annem hangisi?
Yüzünden belli.
Ortadaki sarı pipet.
Bu.
Evet.
Şalgam mı?
Şalgam şu an çok kendini koruyor. Acılı şalgam bayağı bir acı aldım. Galiba. <laughs> Galiba.
Semanur'a vurdu.
Şalgam. Herhalde.
Çok güzel ama.
Evet, şalgam. Acılı olduğunu da gösterelim. Belki arkadaşlarımıza.
Kırmızı kapak arkadaşlar.
Acılı mı?
Evet.
Burada acılı yazıyor.
Acılı mı? Acılı mı? Acılı mı?
Acılı yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Evet.
Evet çok acı.
Hadi başlıyoruz.
Sıra bende.
Buraya koyalım.
Evet.
on beş yazıyor.
Hangisi anne?
Başta. Baştaki yeşil pipet.
Bu, bu.
Evet.
Yeşil pipet.
Bu be?
Böyle koyalım.
Ondan sonra
Bana da hep şekli böyle geliyor, onu fark ettim.
Evet sana kare. Meyve suyulardan gidiyorsun. Meyve suyularının kutuları öyle oluyor.
Kayısılı meyvesi.
Bakalım.
Evet.
Evet doğru.
Evet.
Kayısılı meyve suyu.
üç,
Ben dördüm. Umut dört.
dört, üç, üç.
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 Umut üç mü?
Dört.
Umut dört.
dört, dört, üç.
Sekiz.
üç.
Sekiz.
Sekiz. Annem hangisi?
Başta sarı pipet.
Hoppala. Bakalım bakalım.
İnanın kızlar ve oğlan hiçbir haberi yok yani. Ben ayarladım sadece.
Orada, orada kaldırma.
Annem.
Kaldırma.
Annem hazırlamış bize. Bizi çağırdı.
Haberleri yok yani.
Limonlu gazoz.
Gerçi on dokuz tane parçayı bilemezler. Mümkün de akılda tutamazlar da.
Ben aklımda nasıl tutayım bunları? Ne dedin ablacığım sen?
E,
Limonlu gazoz.
Limonlu Sprite.
evet bili ve tamam.
Şöyle.
Umut beş mi oldun?
Umut dört
Be
Evet.
oldu.
<clears throat>
dört.
Yok hayır beş oldu.
Hayır, Umut beş, Semanur dört, Sılanur üç.
beş, dört,
Evet.
üç.
Annem beş hangisi?
beş hemen baştaki mor pipet.
Purple.
Bu ne ya?
Şalgam mı?
Şalgam.
Şalgam çıktı, acılı çıktı.
Ya bir tane de acısız var değil mi?
Hı.
Evet, bir tane de acısız koymuştum.
Vişneli link olabilir mi?
Belki aç bakalım.
Vişneli link.
Evet arkadaşlar, açıyor.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar.
Çünkü böyle çıkartabilirsem şöyle yırtayım görürsünüz zaten bile. Vişneli link.
Evet, link.
Sıra bende arkadaşlar.
Son bir tane kart kaldı.
O da senin.
dokuz.
Hangisi? Bu altı.
O iki.
altı o zaman, bu da altı.
Evet bu altı.
O altı o zaman, dokuz değil.
Ah.
Tersten okudum.
Kameranın altısı dokuza benziyor.
Acele yazdım ama Umut iki bir de gelip gelip rahatsız ediyor. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Hayır bu nasıl bu nasıl dokuza benziyor? Benim ablacığım şöyle döndürüp okuduğu için.
Evet.
Hmm, Ne?
Şalgam. Acısız şalgam.
Evet. Arkadaşlar iki tane var demiştik.
Beyaz kapak acısı oluyor.
En korkuları buydu.
Bu da acılı şalgam.
Acı ve acıydı da.
Şurada acısız yazıyor.
Evet.
Bir tane içebilir miyim?
Umut en son çekmene gerek yok paşam. Alır mısın?
İki.
İki, evet burada.
İki.
Al onu. Zoomlayalım. İki.
Evet. Ben niye bir daha şalgam içtiysem ağzım yanıyor. Evet hadi. Tıksın. Hayır baksana. Delikten nasıl?
Bakma.
Tamam.
Evet.
Söylüyorum. Çilekli nik.
Çilek, çilekli. Tabii ben şöyle çilekli.
Kameraya gösterelim. Bildi Umut.
Çilekli link.
Evet, link.
Evet arkadaşlar.
Altıyım.
Evet
Hadi
Bugünlük
arkadaşlar.
kapatıyoruz.
Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.